Buna göre bu iletişim unsurlarından kaçı doğru açıklanmıştır? Verilen görsellerin iletişimin hangi unsurunu ifade ettiği aşağıda açıklanmıştır. Bize verilen görsele baktığımızda trafik ışıkları yansıtılmaktadır ve her rengin bir anlamı vardır. Buna bağlı olarak gönderici trafik ışıklarıdır çünkü mesajı verirler. Alıcı yayalar ve sürücülerdir. Buna göre hareket ederler ve ileti de kırmızı dur, sarı hazırlan ve yeşil de geçtir. Bu açıklamalar yapılabilir. Fakat bağlam trafik lambasıdır diyemeyiz. Çünkü bağlam iletişimin olduğu zamanı yansıtmaktadır ve kanal da iletimin izlendiği yol olduğu için cadde ve sokak olarak söylenemez. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu en iyi açıklamaktadır? Farklı ülkelerde yaşayan insanların konuşma dilleri farklı olsa da yüzlerinden ve davranışlarından mutlu veya mutsuz oldukları anlaşılabilir. Bize verilen açıklamaya bağlı olarak baktığımızda insanlar birbirinin konuşmalarını anlamasalar bile el, kol ve vücut hareketleri olan jest, kaş, göz ve ağız hareketleri olan mimik ile mutlu ya da mutsuz olduklarını yansıtırlar ve bu anlaşılabilir. Bu yüzden jest ve mimikler evrensel anlam taşır açıklaması yapılabilir. Buna bağlı olarak doğru cevap B seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi insanlar arasındaki iletişimin diğer canlıların iletişiminden farklı olduğunu gösterir? İletişim her canlının hayatında önemli yer tutar. Buna bağlı olarak baktığımızda insanların iletişim kurarken ses çıkarması, insanların davranışlarıyla iletişim kurması ve iletişimin insanlar için bir ihtiyaç olması, iletişimin diğer canlıların iletişiminden farklı olduğunu göstermezken insanların iletişimi geliştirmesi göstermektedir. Çünkü insanlar iletişimi sözlü, sözsüz ya da yazılı olarak gerçekleştirebilmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Verilen şemada soru işareti ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şemaya baktığımızda kaynak ile alıcı arasındaki iletişim yansıtılmaktadır. Kaynak yani gönderici mesaj yolu ile alıcıya ulaşır. Alıcı da bu mesajı aldığına dair geri bildirim yani dönüt verir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bu görselde verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen görsele baktığımızda farklı milletlerden insanların merhaba dediklerini görüyoruz. Bu kelimenin yazılışları farklı olsa da bütün dünyada aynı anlamı taşıdığından verilen mesajın da aynı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Ayşe öğretmenin sorduğu soruya hangi öğrenci yanlış cevap vermiştir? İletişim becerileri gelişmiş biri iletişim kurduğunda hangi özelliklerine dikkat etmelidir? Öğretmenin sorduğu soruya baktığımızda beden dili, etkili dinleme ve hoşgörülü olma iletişimi olumlu etkileyen tutum ve davranışlardır. Fakat eleştiri yapma olumsuzdur. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu açıklamadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İnsan iletişimi geliştirme yeteneğine sahiptir. Çünkü insanlar konuşma ve dinleme yeteneğine sahiptir. İstedikleri duygularını, kaygılarını anlatabilme ve başkalarını anlayabilme yeteneğine sahiptir. Bize verilen açıklamalara baktığımızda insanlar diğer canlılardan farklı olarak çeşitli iletişim yöntemleri geliştirmişlerdir. İnsanlar konuşma ve dinleme yeteneğine sahiptir ve insanlar duygularını anlatabilirler, başkalarının duygularını anlayabilirler açıklamaları yapılabilir. Fakat insanlar diğer canlılardan farklı olarak hayal kurabilirler açıklaması yapılamaz. Çünkü bize verilen metinde sadece insanın iletişim yeteneği ile ilgili açıklamalar yapılmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.